Arkadaşlar merhaba. Bu derste şimdi Python'da property diye bir özellik var. Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi hemen giriş yaparsak bir sınıfımızı tanımlayalım. Buna diyelim ki bilgi diyelim. Çok basit bir şekilde. Şimdi bir kullanıcının bilgisini tutacak. Nasıl? Hemen yazalım. Bir isim bilgisi verelim. Ad, soyad. Daha sonra bunu hemen belirtelim. Ad nokta soyad. Şimdi bu şekilde bu sınıf çok basit bir şekilde bir insanın adını ve soyadını tutacak. Bunu çalıştıralım bakalım. Hata almadık. Şimdi burası app.py dosyamız. Biz bunu yeni .py dosyasında gelip kullanacağız. Nasıl yapacağız? Önce içeri aktaracağız. Daha sonra bir nesne oluşturacağız. App.bilgi. Buna bir isim ve bir soy isim vereceğiz. Daha sonra print diyelim x nokta ad virgül x nokta soyad şeklinde bunu çalıştırıp yazdıralım. Bu şekilde çıktımızı aldık. Şimdi biz burada yeni .py'da app modülünü içeri aktardık ve bunun içerisindeki ad soyad değişkenlerini nesne oluşturup bu şekilde kullandık. Peki app.py dosyasında bu modül yazan arkadaş gelsin desin ki ben bu ad yerine artık isim kullanmak istiyorum. Bu soyad yerine de soy isim kullanmak istiyorum. Şimdi bakın bunu kaydettiğim zaman benim artık yeni .py dosyam çalışmayacak. Neden? Çünkü burada x nokta adı, x nokta soyadı kullandım. Biz burada basit bir şekilde bir satırda kullanıyor olabiliriz ama hani başkaları böyle çok uzun satırlarda, çok fazla satırda bu değişkenleri kullanıyor olabilir. Peki bunu bu şekilde değiştirdiğim zaman ben artık buraya bu programı bozmuş oldum. Bakın burada hata aldım. Ad diye bir şey yok diyor burada. Peki bunun önünde bu programda nasıl geçeceğiz bizim asıl programımızda? Şimdi bizde bir tane property denilen bir özellik var. Bu bir niteliği, bir metodu nitelik haline çeviriyor. Peki bizim ne işimize yarayacak? Şimdi bakın arkadaşlar, çok basit bir şekilde def ad diyeceğim. Daha sonra return nokta isim. Bir de bunu soy isim için yapalım. Def soyad return self nokta soy isim. Bakın şimdi biz burada bu fonksiyon ismini ad diye belirttik. Daha sonra bu fonksiyon bize self nokta isim değerini döndürüyor. Şimdi bakın bunu kaydedelim. Yeni .py dosyasını bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi burada artık hata almadık. Neden hata almadık? Biz bu property ile bu fonksiyonu bir nitelik haline dönüştürdük. Artık Başka programlarda ad çağrıldığı zaman, yani ad isminde bir şey çağrıldığı zaman bakın burada x.ad şeklinde bunlar doğrudan self nokta isim değişkenine gönderilecek. Yani artık bu ada atıfta bulunanlar self nokta ismi aslında çağırıyor olacak. Bu şekilde biz diğer programları bozmamış olduk. Peki bakın dikkat edin, biz burada def ad aslında bu bir fonksiyon. Biz bunu diğer programda x nokta ad şeklinde çağırdık. Yani paranteze gerek duymadık. Bunun nedeni dediğim gibi bu property özelliği fonksiyonu niteliğe dönüştürüyor. Bu şekilde kullanılıyor. Peki şimdi bu ana programdan çıkalım. Bizim kendi programımızda diyelim ki x nokta ad. Biz de bu programda adı değiştireceğiz. Mesela Ali diyeceğiz. Bunu çalıştırdığım zaman hata alacağım. Çünkü biz burada x nokta adı ana programımızda property ile bir nitelik haline dönüştürdüğümüz için bunu artık bu şekilde bildiğimiz şekilde düzenleyemiyoruz. Peki aslında biz burada hani burada ismi değiştirdiğimiz zaman bunu artık salt okunur nitelik haline getirmiş olduk. Yani bunu bu şekilde bıraktığımız zaman bu programı bu diğer programlarda ya bu değişken artık değiştirilemez hale geldi. Peki bunun önüne nasıl geçeceğiz? Bakın at ad nokta setter diye bir özellikten yararlanacağız. Bu ad buradaki fonksiyon adı, setter'da bu şey yani. Bakın otomatikman burada geliyor. Ne yapacağız? Def bu fonksiyon ismi de ad olacak. Buraya diyeceğiz ki yeni. Daha sonra self nokta isim eşittir yeni. Yani biz bu adı diğer programlarda değiştirmek istediğimiz zaman burada aslında self nokta ismi değiştirmek istediğimizi söylüyoruz. Yani bu yeni parametresini bize gönderilecek olan yeni parametresini burada self nokta isme vereceğiz. Bu şekilde bu niteliğe de değiştirme özelliği katmış olacağız. Bakın gelelim buraya. Bunu çalıştırdığım zaman hata almayacağız. Yazdıralım bir de. Gördüğünüz gibi bu şekilde hata almadık. Property bir metodu nitelik haline dönüştürüyor. Nitelik haline dönüştürünce bu sefer bunu salt okunur hale getiriyor. Biz bunu hani başka bir yerde değiştiremiyoruz. Eğer sadece property olarak belirtirsek, bu metodu niteliğe dönüştürürsek bunu değiştiremiyoruz bu bildiğimiz yollarla. Bunun için de setter adlı bir araçtan yararlanıyoruz. Bezeyiciden yararlanıyoruz. Yani bu önünde at olanlar bezeyici olduğunu söylemiştik. Decorator olduğunu söylemiştik. Peki şimdi biz diğer programda bu adı silmek istersek ne yapacağız? Def del x nokta ad dersem normalde bu şekilde silinmesi gerekiyor bu şeyin, değerin, değişkenin. Bu bildiğimiz alelade bir değişken yani. Peki bunu da nasıl yapacağız? Burada hata aldık. Bu hatayı da aslında bizim asıl programda buna yol vermemizle çözeceğiz. Nasıl? Bakın ad nokta deleter diye bir bezeyiciden yararlanacağız. Yine bakın bu komple self nokta isim üzerinde işlemleri uyguluyoruz biz burada. Şimdi bakın ad Self nokta isim eşittir none diyeceğim. Biz burada ad nokta deleter bezeyicisini kullanarak aslında bu ad değişkenine silinebilme özelliğini de bu şekilde eklemek zorundayız. Neden? Normalde bu hani bu property'leri falan yazmamış olsaydık, sadece bu ismi değiştirmiş olsaydık diğer programları bozuyorduk. Ama biz bu şekilde property ile bunu bir nitelik haline dönüştürdüğümüz zaman bu sefer buna da hem değiştirilebilme hem silinebilme özelliğini katmak istedik. Bu şekilde buna da eklemiş olduk silinebilme özelliğini. Bakın çalıştıralım. Gördüğünüz gibi artık bu yok. Yazdırmayı deneyelim. Bakın şunları, şu printleri silersek. Gördüğünüz gibi none değişkenini burada aldık. Yani bu property bu işe yarıyor. Metodu niteliğe dönüştürüyor aslında. Burada da biz x.ad derken bunu görüyoruz. Yani biz burada aslında nitelik çağırıyormuşuz gibi ama burada gördüğün gibi bu def şeklinde yazıldığı için bu aslında bir fonksiyon. Ama biz metodu property ile niteliğe dönüştürdüğümüz için çağrılmasında da değişiklik oluyor bu şekilde. Evet, bu da böyle bir özellik. Yararlı bir özellik olacağını düşünüyorum. Hani başka insanların programını bozmamak için hani bizim programımızı kullanan insanlar olabilir ileride yazacağımız programları. Bu şekilde bunun önüne geçebildik. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.